Evet kızlar. Şimdi kızlarım diyorum, videoları erkekler de izliyormuş. Bize hitap etmiyor bu adam deyip bir daha da izlemiyorlarmış. Yani ne yapayım? İmam Hatip, Kız İmam Hatip Ortaokulu'nda çalışınca böyle oluyor. Ağzımız alışmış bir kere 3 senedir, 2 senedir. Erkekler alınmasın, onlar da izlesin yani videoları. Çok dertlenmeyin. Sayfa 104'teyim. O meşhur 102'yi yaptık, 103'ü yaptık, 104'teyim. Bakın 2 sayfa çözdüm. Sadece bir tane soruyu size yapmanız için söylemiştim bir önceki videoda. Birlikte yaptık. Devam edelim. 36 litre süt 1 tam 1 bölü 2 litrelik şişelere doldurulacaktır. Kaç şişe gerek? 36 litre süt 2 litrelik şişelere konulsaydı kaç şişe gerekirdi, ne yapardınız? 36'yı 2'ye bölerdiniz. O zaman bunu da buna bölelim arkadaşlar. 1,5 litre. 3, şurası 3 bölü 2. Tam sayılı kesre çevirdi, bileşik kesre mecbur çevirdim. Çarpı 2 bölü 3. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 12. 12 çarpı 2'den 24 tane şişeye ihtiyaç vardır deriz. Bu ne şimdi? Bir sayının, o güzel. Önemli soruların içerisinde önem derecesi yüksek bir soru daha. İyi takip edin. Bir sayının yarısının 4'te 3'ü ile okuduğunuzu anlamakta zorlanıyorsanız, kitap okumuyorsanız, şiirle uğraşmıyorsanız, sadece roman hikaye demiyorum bakın, kitap okumuyorsanız, yeni dünya düzeninde bırakın Türkiye, meslek sahibi olursunuz ama anlamlı olmaz. Okumak zorundasınız. Şimdi okumak derken düz metni okumaktan bahsetmiyorum. Onu ilkokul 1'de yapıyorsunuz zaten. İlkokul 2'de düz metni okuyorsunuz. Mesela <clears throat> Kur'an da okuyla başlar. Oku ama ortada okunacak kitap yok değil. Varsa şiirler vardı peygamberimizin zamanında. Ortada okunacak bir şey yoksa ne okuyacak? Yani okumak dediğiniz sadece dilin telaffuz etmesi demek değil. Okumak aklın da okuması gerekir, kalbin de okuması gerekir, dilin de okuması. Bu üçlüyü bir araya getireceksiniz. Okurken, işte matematik insana bunu da kazandırır, onu da söyleyeyim. Ben birçok şey söylerim de size matematikle ilgili. Bakın dil okuyacak, Akıl okuyacak, kalp de okuyacak. O zaman anlamlı bir okuma. Kitabı da böyle okursun, kainatı da, yaratılışı da böyle okursun, kendini de böyle okursun, yaşadığın olayları da böyle okursun. İşte okumak, anlamlı okumak böyle olur. İşte burada da böyle. Bir sayı varmış, ne bileyim ben, zaten o sayıyı soruyorum. Bir sayının yarısının 4'te 3'ü ile bununla, bu ne kadar ki? Bunu gören gözler 1 bölü 2'nin 3 bölü 4'ü demek, sayının 3 bölü 8 olduğunu bilecek. İle 5'te 2'sinin çeyreği. 5'te 2'sinin çeyreği. O da ne yapar arkadaşlar? 10'da 1'i yapar. Toplamını iyi. 8'de 3 ile 10'da 1'i topluyorum. 8 ile 10 40'ta eşitlenir. Bunu 5 ile bunu 4 ile. 15, 4 daha 19 bölü 40'ın toplamı 38'miş. Bir bütün 40 parçaya bölünmüş. O 19 parçası 38'miş. O zaman önce ben 38'i 19'a bölerim. Böylece bir parça 2'dir. 40 çarpı 2'den bu sayının tamamı 80'dir derim. Yine söylüyorum evlat, okuduğunu anlama sorusu çok kritik sorulardan da bir tanesidir. Söyleyelim. Bakın böyle direkt geçiyorum. Videoyu durdurun. Yazma işinizi öyle yapın. Bir daha videolarda zaman kaybetmek istemiyorum. Evet. Yine bir güzel soru daha. Şimdi bakın. Bir bidonun 3'te 2'si doludur. İyi. 3'te 2'si doluysa 3'te 1'i boştur. Bilmiyorum işime yarayıp yaramadığını bilmiyorum boşluk cümlesini. Bidonun 3 parçada 2'si dolu ama bunu okurken gözünüzün önünde 3'te 1'lik kısmın da boş olduğu gelecek. Bu bidona 10 litre daha su ilave edildiğinde bidonun 6'da 1'i boş. 6'da 1'i boşsa arkadaşlar 6'da 5'i dolu demektir. Ne yapmış? Şimdi 6'da 5'ini doldurmuş. Neyle doldurmuş 6'da 5'ini?
Nereye yapayım diye bakıyorum. Şuraya yapalım. Bakın şimdi. 3'te 2 doluydu. 10 litre konuldu. 6'da 5'i dolu oldu. O zaman siz bu 6'da 5'inden 3'te 2'sini çıkardığınızda kalan miktar 10'dur. Neden? Bu kadar doluydu. Üstüne 10 daha ilave edildi. 5, 6'da 5'i dolmuş oldu. Acaba o 10 litre kaçta kaçına karşılık geliyor? Şurayı 2 ile genişletirsem 4. 5 eksi 4, 1 bölü 6'sı 10 litre. 6'da 1 10 litre ise tamamı 60 litredir. Çok önemli sorudur arkadaşlarım bu. Gereken önemi verin lütfen. Bu 15. soru gerçekten çok çok kritik sorulardan bir tanesidir. Pencereyle uğraşıyorum burada. Hala uğraşıyorum. Neyse, pencereyi kırmadan diğer soruya geçelim. Bakalım 16. Yapayım. Hadi bunu da yapayım. Fatih bir kitabın birinci gün 3'te birini, ikinci gün 4'te birini, üçüncü gün 6'da birini okuyor. İyi. Geriye 120 sayfa kaldığına göre Fatih'in okuduğu kitap kaç sayfadır? Önce bir okuduklarını bulalım. 3'te 1'i, 4'te 1'i, 6'da 1'ini bir toplayalım. 3, 4, 6, 12'de eşitlenir. 4 kere 1 4, 3 kere 1 3, 2 kere 1 2, 4, 7, 9 bölü 12'si. 9 bölü 12 gören gözler sadeleştirirse 4'te 3'ünü okudu. İyi, 4'te 3'ünü okumuşsa bir bütünün 4'te 1'i kalır. İşte o kalan ne kadarmış? 120 sayfa. 4'te 1'i 120. Bir bütünün çeyreği 120 ise tamamı 480 sayfadır dersiniz arkadaşlar. Gelelim 17'ye. Bakayım 17. soruya.
Evet, bir önceki soruyla yok, aynı değilmiş, başka bir soruymuş. Yapalım, izleyin bakalım. Birkaç çözüm mantığı var arkadaşlar. Ama ben şundan yapmak istiyorum. Bir işçi maaşının çeyreğini ev kirasına, altıda birini mutfak masraflarına vermiş. İşçinin maaşı 1200 lira ise geriye ne kalmış? Ben şuradan yapacağım. 1200'ün dörtte biri 300 lira kiraya, 1200'ün altıda biri 200 lira mutfak masrafını, toplamda 500 lira harcamış. 1200'den 500'ü çıkarırsa geriye 700 lirası kalmış derim. Bunu başka nasıl yaparım? 4'te 1 ile 6'da 1'ini toplarım, işte harcadığı miktarı bulurum. Buna göre de devam edebiliriz ama bunu tercih ettik. Sayfa 104'te 17. Geldim 104'te 18'e. Başına 5 milyon tane yıldız koyun arkadaşlar. Yusuf parasının 5'te 1'i ile kalem, geriye kalan parasının 4'te 3'ü ile kitap almıştır. İyi. Yusuf'un geriye 5 lirası kaldığına göre Yusuf'un aldığı kitap kaç liradır? Şimdi arkadaşlar, bir bütün 5'te 5'inden 5'te 1'i çıkarırsam 5'te 4'ü kalır. Bundan bahsediyor. Kalanın 3'te 4, 4'te 3'ü. 4 bölü 5'in kesrin kesir miktarı istenirken çarpmaları yaparım. 5'te 3'ü kitap. Şimdi buraya kadar tamam. Bakın iyi dinleyin. Çok kritik. 4 bölü 5'i kalmıştı. Kalanın da 4'te 3'ünü, yani bunu harcadı. Arkadaşlar 4 bölü 5'i kalmıştı. Kalandan 3 bölü 5 de gitti. 5'te 1'i en son kalan. İşte asıl muhabbet buradadır. Öğrenciyi yanıltan yer burası. 5'te 4'ü kaldı. Kalanın 4'te 3'ü, yani bunu harcadı. Geriye 4 bölü 5 vardı. 3 bölü 5'ini de harcadı. 1 bölü 5 kaldı. İşte 5'te 1'i 5 liraymış. 5'te 1'i 5 lira. Tamamı 25 lira. Bitmiyor soru. Sevimsizlik devam ediyor. Niye? Size parasının tamamını sormuyor ki. Kitap kaç liradır diye soruyor. Kitaba kaç lira vermişti bu arkadaş? 5'te 3'ünü. 25'in 5'te 3'ü. 5'e böldüm 1, 15 liradır kitabın parası. Diyorum ya, bu soru üniversite sınavına hazırlanırken bile karşınıza çıkar arkadaşlar. Bu soru çok çok kritik bir sorudur. Bu soruyu unutmayın evlatlar. Yani yazın bunu beyninize. Mantığını yazın tabii ki. İşlem aynısı değil. Önce 5'te 5'iydi. 5'te 1'ini harcadı. 5'te 4'ü kaldı. Kalanın, bakın geriye kalan parasının 4'te 3'üyle kitap aldı. O zaman 4 bölü 5'in 3 bölü 4'ü, yani 3 bölü 5 yaptı. O kırmızı yuvarlak için aldım. Kitaba verdi. 4 bölü 5 kalmıştı. 3 bölü 5'ini de harcadı. Kitaba verdi. Geriye 5'te 1'i kaldı. O kalan da 5 liraymış. 5'te 1'i 5 liraysa tamamı 25'tir. Kitabı soruyor size 25'in 5'te 3'ünü. Yani bunlar zihinde halledilecek şeyler arkadaşlar. Önemli ama. 19. Buyurun. Bekliyorum. 19'u sizin yapmanızı bekliyorum. Cevap vereceğim. Videoyu durdur. 19. sayfa 104'te 19. soruyu çözmeye çalış. Ben yapacağım. 30 kişinin bulunduğu sınıftaki öğrencilerin 5'te 3'ünün 3'te 1'i yüzme kursuna katılmaktadır. Kursuna katılmayan, bakalım. 30'un 3 bölü 5'inin 1 bölü 3'ü kursa katıldı. Şunlara güle güle. Şurası 1, burası 6. 6 kişi katıldı. 24 kişi katılmayan. Evet. Şimdi soruyu şöyle yapan arkadaşlarım silecek, benim yaptığım gibi yapın. 30'un önce 5'te 3'ünü buldum. 18 buldum. 18'in de 3'te 1'ini 6 buldum. Diğer arkadaşlarım soruyu doğru çözdünüz. Benim öyle bir derdim yok. Ama şu işleme alışacaksınız. 30'un 5'te 3'ünün 3'te 1'ini bu şekilde yapmayı bileceksin arkadaşım. Hocam ne var? Görürsün 7. sınıfta denklemler konusunda ne var ne yok diye. Sayfa 105'teyim.
105'te 20. sorudayım. Yine ben çözeyim. Ama yine çok önemli bir soru. Çok kritik bir soru. Bir tüccar bir top kumaşın önce 4'te 3'ünü, sonra kalanın 3'te 1'ini. Arkadaşlar 4 bölü 4'ten 3 bölü 4 çıkarsa 4'te 1'i kalır. Öyle ya. Hocam ben bunu yazmadan da 4'te 3'ünü harcayınca 4'te 1'inin kalacağını biliyorum. Bunu yazmasam olur mu? Olur arkadaş. Zaten hiç kalem oynatma keşke. Sonra kalanın 3'te 1'i. Hangisiymiş o? Bunun 1 bölü 4'ün 1 bölü 3'ü. Yani 1 bölü 12'sini satıyor. Bakın şimdi. 1 bölü 4 kalmıştı. 1 bölü 12'sini de sattı. Payda eşitledim. 3 kere 1 3 eksi 1. En son kalan 12'de 2. 12'de 2'dir yani pardon şurası 6'da 1'i kalır arkadaşlar. 4'te 1'inin 3'te 1'i bu. Ne kadar o? 1 bölü 12. Neyin 1 bölü 12'si? Kalandan çıkarmam lazım ki en son kalanı bulayım. 1 bölü 4'ten 1 bölü 12'yi çıkardım. Bu kaldı. 6'da 1'i 18 metreymiş. Şuraya alayım, siz düzgün yazarsınız. 6'da 1 18 ise, yani bir parça 18 ise tamamı 18 çarpı 6'dan 108 metredir kumaşın tamamı dersiniz arkadaşlar. Yine çok kritik sorulardan bir tanesi. Evet, sayfa 104, 105'teyim. 21. soruyu sizden bekliyorum. Durdurun videoyu. 21. soruyu çözün bakalım. Zeki'nin bir adımının uzunluğu 5 bölü 10, Nil'in bir adımının uzunluğu 19 bölü 10. Buna göre Zeki'nin 30 adımı ile Nil'in 30 adımının uzunlukları toplamı. 30 tane 5 bölü 10 ile 30 tane 9 bölü 10'u topla diyor bana. Şurası 1'e 3'ten 15. Şurası 27. 42'dir. Bu sorunun cevabı. 22'yi bekliyorum. Videoyu durdurun.
Sonra devam edelim. Bir futbol karşılaşmasındaki 20.000 seyircinin 20.000'in 17 bölü 20'si erkekmiş. Kaç tane erkek var bakalım. 20'ler sadeleşir, 1000 kalır. 17.000 tane erkek. Erkeklerin bileti de 20 liraymış. Çarparım arkadaşlar. 17 çarpı 2 34.000 lira erkeklerden gelir. 20'de 3'ü bayanmış tabii ki. 20.000 kişi vardı. 17.000 erkekse 3.000 bayan vardır. 3.000'in de 15 liradan çarparsak 15 çarpı 3 45. 45 bin lirada yanlışlık mı yapıyoruz? Bütün izleyicilerden kaç? Şurayı ben bir daha yapayım bir saniye. 20 binin 20'de 17'si. 17 bin. 17 binin 20 ile çarptım. Şurada da mı fazlalık var? Yok. Durdu beynim, bir daha bakayım. Tamam, 17 bin çarpı 20. Ha şurada bir sıfır, pardon, 340 bin şimdi oldu. 340 binle 45 bini toplarsak 385 bin lira para yapacaktır arkadaşlar. Sayfa 23, pardon özür dilerim. 105'te 23. Ne demiş soruya bir bakalım. 5'te 3'ü 6 litre olan su alan bir kova. Bir kova varmış. 5 bölüme ayrılmış. 3 parçası 6 litreymiş. O zaman 6'yı 3'e bölerim. 2 bu bir parçasıdır. 5 ile çarparım. 10 litre kola. Bir kova. 230 litrelik bir depo doldurulacakmış. 230'u 10'a bölersem 23 kez bu işi yapmak zorundasınız arkadaşlar. Evet. Sayfa 105'te 24. sorudayım. Sizden bekliyorum. İyi okuyun soruyu. Kelimelere dikkat edin. Sizin yapmanızı bekliyorum. Ardından videoyu izlersiniz. İnşallah yaparsınız. Özel bir soru. Ceyda 250 sayfalık kitabın 7'de 25'ini okumuş. 250'nin 25'te 7'si. 25'e böldüm. Burası 10, 70'ini okudu. Kalan kısmı 250'den 70'i çıkardım. 180 kaldı.
Kalanın 9'da 2'si. 180'in 9'da 2'si. Sadeleştirdim. 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 20, 40. 180'den de 40'ı çıkardım. En son 140 sayfalık kitap vardır okumadığım. 25'i sizden bekliyorum. Bir tarlanın 10'da 3'üne domates, 20'de 7'sine salatalık. Tarlanın ekilmeyen kısmı 140. Bakın şimdi bir bütünden, tarlanın tamamından önce bir ekilen kısmını çıkaralım. Siz farklı işlemle yapmış olabilirsiniz. Şurayı 2 ile genişlettim. 3 kere 2 6, 7 daha 13 bölü 20. Bir bütünden 13 bölü 20 çıkarsa 7 bölü 20'si kalır. İşte bu kalan ekilmeyen kısım 140 metrekareymiş. 140'ı 7'ye bölerim. Bir parçası 20, tamamı 400'dür. Domates ekilen alanı soruyor. 400'ün 10'da 3'ünü soruyor arkadaşlar. 400 çarpı 3 bölü 10. Şurası 40. Demek ki domates ekili alan 120'ymiş. Sizin bulmanız gereken cevap bu. Şimdi arkadaşlar sayfa 106'dan itibaren 107, 108, hani önemli dediğim sayfalar var ya. Burada okunmayan bir şey var mı onu merak ediyorum. Çünkü bunun benim elimle yazdığım yerler. Okunmayan bir yer varsa bana WhatsApp'tan hemen mesaj atarsınız. Fotoğrafı çekip, soruyu çek, fotoğrafını yolla, ben okunmayan yeri söylerim. Evet. Şimdi 106, 107, 108. 19 tane sorunuz var arkadaşlar. Bu 108'de 19. soruyu yapmayın. 108'de 19. soruyu şimdilik yapmayın. Şunu yapmayın. Bu kalsın. 7. sınıfta anlatacağım bunu. Evet. Bakın o kadar problem çözdük. 102'den 105'e kadar 25 tane soru çözdük. Bunlar da 106, 107, 108 de 3 aşağı 5 yukarı aynı. Ölçün bakalım kendinizi. Bakalım ne olacak. WhatsApp'tan cevaplarını paylaşacağım arkadaşlar. Yani bu sayfalar kritik, tekrar söylüyorum.
Sayfa 106, 107, 108. Çok önemli. Tane tane. Yapamıyorsan çözdüğüm videoları, bir kere o çözümlü videoları defalarca izleyin arkadaşlar. Sonra bir bakalım ödevler gelsin artık. 109'dan başlıyorsunuz. Tabii 106'dan başlıyorsunuz daha doğrusu. Şöyle bir bakalım. Tane tane geçelim. 109 ödev. Artık genel bir işlem arkadaşlar. Şurada cevapları var arkadaşlar. 109 ve 110'un cevapları şurada. İster bakarak yap, ister yapma. Yani bunu aileniz kontrol edecek. Söyleyeceğim zaten. 109 ve 110'un cevapları hemen 110'un altında. 109 ve 110 cevapları burada. Ailenize diyeceğim, kontrol edin lütfen. Şimdi gelelim sayfa 111'e arkadaşlar. Sayfa 111'den itibaren başlayan problemler çok kritik. Gerçekten çok özel sorular var. Yani çözmediğim bir şey yok da hani çok dikkatli okumak zorundasınız. Çok dikkatli. Bunlar da çok çok özel sorular. Bunların da cevapları altta var. Çözeceğim. Hepsini çözüp yollayacağım ama cevaplarınızı da buradan kontrol edin. Sayfa 111 ile 112'nin cevapları burada. Çok güzel sorulardır. Yine tekrar söylüyorum, cevapları yollayacağım. 113 ile 114'ün cevapları yine burada. 115 ile 116'nın cevapları burada. Şu 117. sayfadaki sorular, 117 ve 118'deki sorular, gel hatta 119. sayfadaki sorular, 120'yi hadi ekleyelim. Çok ama çok önemli sorular arkadaşlar. Evet, 106'dan başlıyorsunuz. 120'ye kadar matematik hayatınızın en kritik noktalarından bir tanesini işlemiş olacaksınız. Bu videolar bittikten sonra da ondalık sayılar var. 5. sınıf ondalık sayılar kısmını tekrar etmek zorundasınız. Sayıların okunuşu, basamak adları, basamak değerleri, bunların hepsini yapmak zorundasınız arkadaşlar. Bundan sonra ondalık sayıları anlatacağım. Ama epey bir vakit vereceğim size şey için. Bu problemler için öyle pat diye yapılacak şeyler değil. Tane tane günlük bir, nasıl söyleyeyim, 10-15 soruyla anca halledebilirsiniz. Diğer işiniz de olduğu için, yoğun olduğunuz için. Ama yine söylüyorum, 102'den 120'ye kadar benim çözdüğüm kısımlar ve verdiğim ödev kısmı çok ama çok önemli. Matematik hayatınız için önemli, haberiniz olsun.